Değerli arkadaşlar, tabii hepimizin gündemi birinci dereceden Gazze'deki maalesef bu insanlık dışı tablo, bu acı tablo giderek daha da yoğunlaşıyor. En son yansıyan görüntülerde hep beraber gördük. İnsanların ölümden kaçmak için büyük bir göç dalgası halinde Gazze'nin içinde hareket etmesi bile orada ne kadar büyük bir yoksunluk ve yoksulluk içerisinde yaşadıklarını gösteriyor. Artık son bombalamalarda insanların cesetlerine bile ulaşılamıyor. Paramparça olmuş insan parçaları torbalara doldurulmak zorunda kalınıyor. İnsanlık tarihinin en soykırımcı hükümeti olarak Netanyahu hükümeti muhakkak surette yargılanmalıdır. Bugün Fransa, Almanya, İngiltere Gazze'ye insani yardım erişiminin tam olarak açılması için çağrı yaptılar. Devlet Başkanı Macron, Şansölye Scholz ve İngiltere Başbakanı yaptılar. Tabii bu çağrılar İslam dünyasından gelmiyor sadece. Herhangi bir demokrasiye sahip bütün ülkelerin, Gazze konusunda hassasiyet sahibi bütün ülkelerin yaptığı çağrılar. Ama İsrail bu çağrıların hiçbirine uymuyor. Burada temel soru şudur. Fransa, Almanya, İngiltere bu çağrıyı yaparken, Birleşmiş Milletler bu çağrıyı yaparken, bu çağrılara olumlu karşılık vermeyen, hatta daha çok insan öldürme şeklinde karşılık veren İsrail'e karşı yaptırım ne olacaktır? Ve dikkat ederseniz ne zaman bir ateşkes iradesi uluslararası toplumda yükseliyor, o sırada bir suikast ya da bir saldırı gerçekleştiriyor İsrail. Bu ateşkes iradesini sabote etmek için ortaya koyduğu bir tutum olarak geliyor. Tabii daha önce de ifade ettim, İsrail'in Dışişleri Bakanı, Hitler'in Dışişleri Bakanı Ribbentrop gibi davranmaya devam ediyor. Bunlar, bu Netanyahu şebekesi birbiriyle katliam ve ahlaksızlıkta yarışıyorlar. En son İsrail Maliye Bakanı çıktı, Gazze'lilerin açlığa terk edilmesinin İsrail'in hakkı olduğunu savundu. Bunun karşısında Birleşmiş Milletler'den, Avrupa Birliği Dış İlişkiler'den sorumlu temsilcisinden, Borrell'den, İngiliz Dışişleri Bakanı'ndan ağır ifadelerle cevap verildi. Bu bir alçaklıktır, insanlık suçudur diye. Ama gördüğünüz gibi tecavüzleri savunan ve insanların açlığa mahkum edilmesini savunan bir cinayet şebekesiyle karşı karşıyayız. Haniye'nin şehit edilmesi de zaten o döneme tam olarak hatırlarsak barış çağrılarının iyice yukarı çıktığı, Haniye'nin de barış konusunda yüksek bir sesle seslendiği dönemde oldu.
Bu sefer en sonunda yine barış çağrıları yapılmışken, yani Biden, Katar Emiri ve Mısır Cumhurbaşkanı tarafından üçlü bir deklarasyon yayınlanmışken İsrail'in buna cevabı ne oldu arkadaşlar? Bir okulu bombalamak şeklinde oldu. Tabii Uluslararası Adalet Divanı'na Türkiye soykırım konusunda İsrail aleyhine açılmış davaya taraf oldu. Bundan sonrasında da bunun daha büyük bir katılımla gerçekleşmesini, Uluslararası Adalet Divanı'ndaki davaya bütün devletlerin katılmasını arzu ediyoruz.